Ülke ve dünya olarak garip bir dönemden geçiyoruz. Bu aralar zaman geçirmek için yapılabilecek en iyi şeylerden biri ise film veya dizi izlemek. Bu yüzden de bu video 5 güzel filmin önerildiği bir liste tadında olacak. Bu arada filmleri birkaç basit temaya ya da IMDb'nin en popüler filmler listesine göre değil, izlerken biraz gülebileceğiniz, biraz da merak edip üzerine konuşabileceğiniz güzel hikayelere sahip olanlardan seçmeye çalıştık. Başlayalım madem. Happy Death Day ya da Türkçe haliyle Ölüm Günün Kutlu Olsun. Basitçe anlatmak gerekirse film 24 saatlik bir döngüye sıkışıp kalmış ve aynı günü tekrar tekrar yaşayan bir üniversite öğrencisinin hikayesini tek kelimeyle harika bir şekilde anlatıyor. Eğer Edge of Tomorrow ve Russian Doll gibi yapımları ya da bazı dizilerin tek bölümde işlediği bu aynı günü birden fazla kez yaşama olayını seviyorsanız mutlaka izlemeniz gereken bir film. Filmin türü korku komedi olarak geçse de korku tarafının pek de ağır basmadığını söyleyebiliriz. Hatta gençlik filmi demek bu filmi daha iyi özetliyor. Hikayeye gelirsek, insanlarla pek iyi geçinemeyen, vurdum duymaz bir tip olan ana karakterimizin film boyunca onu doğum gününde öldürmeye çalışan kişiyi bulmaya ve onu durdurmaya çalışması anlatılıyor. Ayrıca 2017'de vizyona girmiş bu filmin ikincisi ise geçen yıl vizyona girdi bile. Bu arada küçücük bir hatırlatma. Liste en iyiden en kötüye ya da tersi bir şekilde gitmiyor. Tamamen rastgele. Ama illa bir ayrıcalık yapacaksak bence en iyisi en sonda. İkinci filmimiz ise dijital dünya ve popüler hackerlık olaylarına ilgi duyanların bayılacağı bir film olan Who Am I? Bir grup gencin ya da daha doğrusu bilgisayar korsanının biraz eğlence, biraz da popülarite için yaptıkları sanal saldırıların kontrolden çıkıp bambaşka yerlere gitmesinin anlatıldığı başarılı bir iş. Başarılı dememin en temel sebebi ise filmdeki hack sahnelerinin anlatılmasında kullanılan yaratıcılık dolu tren vagonu mizanseni. Normalde karmaşık kodların ve klavye tıkırdamalarının havada uçuştuğu bir sahne yerine maskeli insanların bulunduğu bir tren vagonunda bilgisayarlarda yapılanların nesneleştirilerek anlatılması yaratıcılık açısından filmi çok ayrı bir yere taşıyor. Öte yandan bazıları filmi Fight Club'a benzetse de bence ikisi çok ayrı filmler. Ayrıca filmin Mr. Robot gibi Robin Hood'luk peşinde koşan içselleştirilebilecek bir ana karaktere sahip olması, izlerken sizi şaşırtmayı çok iyi başarması ve bunu da detaylarla desteklemesi bize göre diğer iyi yanlarından sadece birkaçı. Geldik üçüncü filme. Aslında bu videoda virüs veya salgın konulu bir film olmayacaktı. Ama güzel mesajlara sahip olan Bird Box'ın bu listede olması bence daha mantıklı.
A Quiet Place filminden izler taşıyan Netflix yapımı filmde pek de şaşırtıcı olmayan bir şekilde dünyada bir salgın ortaya çıkıyor ve yakalanmamak için ona bakmamak gerekiyor. Neye bakmamak gerektiği konusunda aslında net bir şey yok. Filmde ressam olan Mallory adındaki ana karakterin etrafında geçen olaylar anlatılıyor. Emmy ödüllü Susanne Bier'ın yönettiği film, iyi bir şeyler izlemek isteyen herkes tarafından tercih edilebilir. Geçtik 4'e. Bazen o kadar sık bir şekilde bilim kurgu, fantastik temalı filmler ve diziler izliyoruz ki normal ve gündelik yaşamdan bahseden bir şeyler izlemek ama izlerken aynı zamanda da izlediğimiz şeyin olabildiğince ilginç olmasını istiyoruz. Farkındayım, biraz karıştı. Örneğin sosyal mesajlarının yanında sadece bu yüzden bile güzel bir dizi.
13 Neden
Başrolünde Robert De Niro'nun oynadığı Stajyer yani The Intern filmine tekrar dönersek, film emekli ve eşini yeni kaybetmiş olan Ben'in hayatının sıkıcı bir hale geldiğini fark edip bir şeylerle meşgul olmak için internet üzerinden satış yapan bir yerde işe girmesiyle başlıyor. Bu noktadan sonra ters giden olaylar, gündelik yaşam, erkek ve kadının bir anlamda rolleri değişmesi gibi detaylarla güzel bir hikaye izliyoruz. Kısacası ara sıra kapıldığımız sakin ve normal bir şeyler yapma hissini tam anlamıyla karşılayan başarılı oyunculuklarıyla iyi bir film. Eğer Marvel sinematik evrenine yabancı değilseniz bu mutlaka izlemeniz gereken bir film. Spider-Man Into the Spider-Verse her ne kadar bir animasyon filmi olarak geçse de bu filme animasyon demek kesinlikle yanlış olur. Çünkü çizgi roman tadındaki görselliğiyle klasik animasyon filmlerinden çok farklı bir yerde. Alternatif gerçekliklerden gelen karakterlerle desteklenmiş hikayesi, harika müzikleri, esprileri, görselliği, seslendirmeleri, yani her şeyiyle uzun zamandır izlediğim en iyi filmlerden biri. Bu arada bunu pek sık söylemem. Ya da söyler miyim? Filmde klasik Peter Parker karakteri yerine maskeyi herkes takabilir mesajından yola çıkarak Miles Morales merkezli bir hikaye izliyoruz. Öte yandan Örümcek Adam'ın klasik haline gelmiş birçok özelliğinin abartıya kaçmadan tiye alınması filmde beni en çok güldüren yerlerin başında geliyor. Animasyon olması sebebiyle dış mekan sahneleri gibi kısıtlamaların olmaması da filmde çok iyi kullanılmış. Bu arada en iyi Örümcek Adam filmi denildiğinde abartılı bulduğumu ve izledikten sonra bu fikrimin tamamen değiştiğini de itiraf edeyim. Sonuç olarak film hakkında konuşulacak çok şey olsa da bu video inceleme değil bir öneri videosu olduğu için izleyerek keşfetmek her açıdan daha mantıklı. Bu aralar izlediğiniz ve beğendiğiniz filmleri aşağıya yazmayı unutmayın. Ben de nihayet dün izleyebildiğim ve çok beğendiğim bir filmi yorumlara bırakmış olacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.